Bugün Minecraft çekiyoruz. Ee, bugün göstermek bazı şeyler öğrendim. Onları göstereceğim. Diğer videolarda göstermeyi unuttum onlara. Şimdi bir açılsın. Köyü gösteremedim. Nether'ı göstermiştim herhalde. Neyi göstermemiştim hatırlamıyorum. Şimdi bakıyorum. Evet şimdi. Şuraya tıklıyoruz. Bak şurada bak ışınlanma var ya. Şuraya bir tıklayın. Burada arkadaşınızla oynuyorsanız burada arkadaşınız ismine tıklayın. Şuna tıklayın. Arkadaşınız yanına ışınlayacak. Benim arkadaşım olmadığı için tek başıma olduğum için niye bir şey çıktı bilmiyorum ama neyse. Şimdi köy gösterelim, daha çok şey gösterelim. Aa, yağmacı kulesi. Şimdi şu bak şu end kristali mi gerçekten? Bir obsidian alayım. Herhalde end kristali. Oo evet. Bu. O yağmacı kulesini böyle dolabilirim. Bak. Şöyle yapacağım. Şunları şöyle obsidian yerleştireceğim. Şunları bir şöyle buraya üç tane yeter. Alt kat. Patlatacağım bunu. T N T de koyacağım. Tamam. Aşağı katı da koyalım. Tamam. Şimdi T N T alalım. Ya. Bunları da alalım. Bir tane çakmak alayım. Her yerini patlatacağım.
Ray alacağım. Ray. Ray ray ray. Aha ray. Ray alıyorum. Çakmak. Bazı yerlere Creeper T N T vagonu yerleştireceğim. Buraya dört tane yeter. Çıkalım. Yani şöyle T N T ile dokun. Yok oldu. Nedense T N T koydum da. Şimdi başka. Buna da emerci yapılıyor. Hatta bir emerci yapacağım. Su kovası alayım. Su kovası, su kovası, su kovası, su kovası. İnşallah yaparım. Şimdi. Ay. Bir tane. Yaptım. Çok iyi. Bir tane de suyla bence. Yapamadım be. Hayır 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 hayır. Tamam. Şimdi. Bu arada sınırsız kar yapma taktiği de var. Onu da şöyle göstereyim. Bir tane bekle. Böyle tozlaşmış kar mı olmuyormuş. Kar bloğu gerekiyor. Ee, bir de ku kuras başka. Bize kar lazım. Kar yazayım direkt. Aa, kar, kar çıktı. Vay bekle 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 blok. Blok bu. Blok.
Şimdi bunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle bir bir yere şöyle şöyle bir şöyle bir kendimi kapatayım. Yağmacılar gelmesin. Bir tane netherite kürek alıp hatta verimlilik basacağım buna. Buna verimlilik basacağım. Hatta şuraya V yazacağım. V. Diğerleri de servet. Şimdi bir tane verimlilik, bir tane de örs alacağım. Örs nerede? Örs. Hatta bir de tamir basayım hiç kırılmasın. Ta tamir tamir. Hatta acıkırsak yemek de alayım şöyle. Bunu rastgele aldım artık. Bunu hayır. Hayır. Lan. Bunu böyle yaparak çok hızlı. Bak K yöntemi böyle. Verimlilik basarsa çok hızlı oluyor. Çok hızlı. Şunu. Ee, ee, şunu. T N T'ye. Ben ne yapıyorum? İyi günler. Kafası düştü adamın. Ve şimdi ne yapsak?
Şimdi bunlar ne? Lama deseni diyor. Creeper şekli mi? Creeper şekli diyor. Bu şey mi basacağız? Neye basacağız ki? Kağıt. Kağıda olsa. Bak şimdi. Bak. Bunun en altına mavi yazıyor ya. Ee, bunu attığımızda üstünde mavi çıkartıyor. O onu ayarlıyor. Bir de Elytra ile nasıl uçuluyor? Şimdi Elytra nerede? Şimdi Elytra. Bu Elytra değil. Başka bir şey yazıyor. Elytra evet. Bunda nasıl uçacağız? Şeyle herhalde. İlk havai fişekle. Yapamazsam yorumlara yazar mısınız? Bekle, Survivor'dayım. Şaka gibi ya. Ayarlara tıklarken kapatamazdım. Herhalde sadece Survivor'da uçuluyor Elytra'yla. Ben çok uçamadım. Ee, şimdi bakalım, uçulmuyor. Ee, niye uçulmuyor? Gündüz, gündüz yapayım. Gündüz yapayım. Hatta gündüz yapmayı da söylemeyi unutmuşum. Onu da şöyle. Burası değil. Bunu şöyle geliyoruz. Bu değil. Hayır. Elytra ile kaçıp uçamıyorum. Hayır. Gündüz. Yaptım yaptım. Hayır hayır. Yaptım gündüz. Şimdi. Aa bak. Süzülebiliyorum ben.
Baba. Ama nasıl dışı şey yapılıyor ya? Nasıl dış kameraya geçiyor? Şimdi. Aa, sanırım evet bu. Aynen. Bak. Bak bir anda bir. Ha, şeyle bak bir yukarıya çıkayım. Anladım tamam nasıl süzüldüğünü. Bunu hayır. Zıplamaya basılı tutuyor sandım. Ha şöyle bak. Şöyle süzülüyor. Buna iki kere. Şuna da aynen. Bekle abi. Bir dışarıya çıkayım. Bir, bir şöyle bir şöyle. Ee, bir şöyle bir ş- Ha tamam anladım bak. Bir şöyle bekle. Bir şöyle bir şöyle. Aynen. Oo, çok iyi. Şu an elektrik kullanmayı öğreniyorum. Şaka gibi. Ay yapı buldum. Ay çok iyi. Çok heyecanlıyım. Survivor'a geçme. Çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Blok aldım. Heyecanlıktan rastgele blok aldım. Şu ağacı tepesine çıkacağım. Çok eğlenceli. Elitra kullanacağım. İlk defa oyunda elitra, elitra kullanacağım bak. Şimdi iki kere iki bekle. Şu an oyunda elitra kullanıyormuş.
Şimdi iki şöyle, iki şöyle. Oh, let's go. Yaptım. Let's go. Yes. Bekle bir. İç kameraya girmem gerekiyor. Bu değil. Hayatımda ilk defa Elytra kullanacağım. Ben Elytra nasıl kullanıyor, nasıl kullanıyor diyorum ya. Böyleymiş şimdi. İki şöyle, iki şöyle. Let's go. Elytra ile uçuyorum. Let's go. <laughs> Çok mutluyum. Yaşasın. Yapılar orada. Sonunda uçabiliyorum. Let's go. Çok eğlenceli. Özgür kuş. Çok iyi. <laughs> Çok eğlenceli. O zaman şey yapacağım ben mi? Şimdi. Kağıtla. Şimdi. Gamer'a geçiyorum. Tamam mı? Netherite set alacağım. Şimdi Elytra. Şimdi. Göğüs almıyorum zaten Elytra'mız var. Şöyle bir set alıyorum. Göğüslük mü gidiyor? Ha zaten Elytra var. Tamam, bir de şey alıyorum. Havai bir şey roketi alacağım. Şu an çok mutluyum. <gasps> Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şimdi. Şimdi. Ee, çok mutluyum. Şu an heyecandan yerimde duramıyorum.
Hiçbir şey büyü basmayacağım. Biftek. Bir tane ölmem totemi. Tamam. Şimdi. Let's go. Hadi köye alıyorum. Al, alıyorum. Alı. Konuşamadım. Alıyorum. Arayalım. Şu an çok mutluyum. Kuş gibiyim şu an. Oha. Şuraya bir gidelim. Ne, ne spawner bu? Hayır. Ay, uçamadım ben. Sonunda uçabiliyorum ya. Bunu sol elime alayım. Aha. Sonra da çalışma. Aa, köy buldum. Karlarda da köy bulduk. Abone ol. Kaçın köylüler. Yağmacılar geliyor. Ben köylerin içinde sandık olur, demirciler olur. Böyle fırın olur böyle köylerde. İkisi tezgah buldum. Neyse. Yataklar olur. Fırınlar olur. Evler olur. Öyle şeyler olur. Hadi gel. Mağaralarda falan çok işimize yarar. Aa, yapı. Ne değişkindim. Hem süzüle de biliyorum. Aa, ben bu yapıyı biliyorum. Çok güzel. Baksana bir sürü yemek falan çıkıyor. Ee, şimdi şunları bir çıkayım. Gerçekten şu an elli lirayla uçmayı öğrendim. İki kere tıkla. iki kere şuna. Havaya bir şeye basılı tut bas. Elimi alayım. Bak süzüleceğim. Aa, köyde hayatta kalacaktı. Köye gidelim. Allah! Ölüyordum mu? Çok iyi değil mi? yirmi bir mi? Ne ara yirmi bir oldu?
Çok iyi. Köy şurada bir yerdeydi. Aha geldim. Allah. Çok iyi. Neyse. Başka bir şey göstereceğim mi Game Mode'da? Hem Gelitra'yı da öğrendik ya. Şimdi bakıyorum. Sanırım yok, köyü de gösterdik. Tamam. Artık bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.